Bayram yaklaşıyor. Kurban kesebiliyor musunuz?
Her sene kesiyordum, bu sene kesemeyeceğim. Çünkü benim maaşıma zam yapılmadı ki kurban alayım yavrum.
Peki emeklilere verilen ikramiye sizce yeterli oluyor mu?
Yeterli olur mu? Bugün etin kilosu kaç lira olmuş? Ben bir kişiyim, et alabiliyorum ama benim komşularım çoluklu çocuklu et alamıyorlar çocuklar. Çok kötü, ekonomi çok kötü. Yapılan zamlar çok ayıp. S- Kendilerine yaptığı zaman o kadar çok zam yapıyorlar ki bize gelince yavrum küçücük zamlar yapıyorlar. Benim maaşım emekli öğretmenim yetmiyor bana. Yetmiyor. Kurban falan da kesemiyorum. Hacıya falan da gidemem çünkü benim param yok yavrum.
Peki ekonomik durum geleneklerimizi etkiliyor mu?
Elbette ki etkiler. İstemez miyim kurban keseyim ben? Yani tamam gitmem hacıya gitmem ama istemez miyim? Bir zekatımı vereyim, fili- fitremi pahalı hepsi veremiyoruz yani. Gerçekten beyefendinin dediklerine katılıyorum. Hayat çok pahalı, geleceğimiz karanlık. İnşallah baştakiler bizleri düşünürler.